Merhaba hanımlar, yine ben bu öğlen Figu Active'in sabah kahvaltısını yapmıştım biliyorsunuz. 12 çeyrek geçeydi.
Saat 7.
Şimdi saat akşamleyin 7'ye 20 var.
18'de gelecek. Benim hazırlanmam lazım. Koş koş koş.
O yüzden domates çorbamızla akşam yemeğimizi yiyeceğim. Yani akşam yemeğimi yiyeceğim. Sizin için bakın daha paketini yeni açıyorum. Görün. Patates çorbasını dün deneyememiştim. Bugün domates çorbasını bir deneyeyim dedim. 2 silme yemek kaşığını 200 mililitre suya. Bu arada bakın böyle güzel bir LR shaker'ımızı da düşünmüş. Normalde bu tarz ürünleri satanlar shaker vermiyorlar biliyorsunuz. Şöyle hazırlayalım. Şöyle bir şey bakın.
Anne beni de söylesene.
1
Söyleyeceğim mi?
2 2 silme yemek kaşığını
Söyleyeceğim.
shaker'ımıza koyduk. Şurada ölçme yerleri de var. Bakın. 200 mililitre olacak. Hemen suyumuzu koyalım. Bunu birazcık ben biraz 200'ü geçiriyorum. Bu arada suyu biraz kaynatıp bekletmiştim. Belki çok sıcak olur.
Ya! Sürme.
Karıştırınca çünkü şey oluyor, biraz kabarabiliyor. Evet.
Oo, oo.
Aha, fazla kapatmadık galiba, taştı.
Nereye?
Evet, şöyle karıştırıyoruz. Şimdi sizinle beraber teslim yapacağım. Dün akşam bunun patates çorbası bayağı tok tuttu. Yatmadan önce saat 10-10.30 civarında protein tozumu içmiştim. Ama tabii ki önce ne yapıyorum? Şöyle ilaçlarımızı, probalansımızı içeceğiz. Şöyle göstereyim. Probalansımızdan 2 tane içiyoruz. Akşam ve sabah shaker'dan önce.
Anne. Beni de söylesene.
Tamam. Bir de benim öğünlerim bu olduğu için şeker haplarımı içeceğim. Gliforum var. Bir de glukobayım var. Bugün ilk gün ama sporun etkisi midir, şeyin etkisi midir bilmiyorum. Bugün bayağı bir hafif hissettim. Ayrıca ben de dün normal sütle yapmıştım kahvaltımı. Normal sütte birazcık acıktım öğlene doğru. Ben de insülin direnci olduğu için dediğim gibi çok fazla acıkma atakları geçiriyorum. Zaten bunu insülin direnci olanlar için hazırlıyorum. Kendim de test edeceğim. Siz söyleyin. Bugün proteinle yaptığım zaman shaker'ımı latte macchiato ile yaptığımda vallahi şu saate kadar hiç acıkmadım. Bakın öğlen 12 çeyrek geçe size video çekmiştim. Oradaki saatte de görürsünüz. Bu arada çekimlerimi GoPro ile yapıyorum. Onun yüklemesi birazcık uzun sürdüğü için şu an tablete geçtim. Çünkü hemen yüklenmesi lazım bunun sıcağı sıcağına. Evet, şimdi birazcık açarken patlıyor. Pıs diye patlamadı. Şimdi sizin için tadına bakacağım.
Evet, güzel. Başarılı. Harbiden başarılı. Birazcık da sizin için acı acı hazırlamıştım. Patates çorbasından daha lezzetli bu. Arkadaşlarımız şimdi patates çorbasıyla domates çorbasını karıştırınca daha güzel olduğunu söylediler. Bir videoda size öyle çekerim. Ondan sonra birazcık da acıyı kattık. Karıştıralım bakalım birazcık daha şek yap. Oho.
<laughs>
Kızım da karşımda bu arada. Ona da yemeğini birazdan hazırlayacağım. Acı biberle daha güzel oldu. Harbiden güzel oldu.
Anne geliyor mi?
Evet hanımlar, 28 gün LR ile Body Mission daha zayıflamamız gayet güzel gidecek gibi şu an. Yani ben 2 gündür kullandığımda, yani akşamki acıkma ataklarım için protein tozu gerçekten mükemmel oldu. Ve bunu içerken muhakkak yani kullanırken bol da su içmemiz gerekiyor. Şu Probalance bizi biraz susatıyor. Olsun, su içmekten kimseye zarar gelmez.
Tamam, çok güzel geldi. Hoş geldi.
Kendinize iyi bakın, kolay gelsin.